Gidip de borcunu, faturasını ödeyen bir insana helal olsun lan ne güzel faturanı ödedin falan filan diyor mu kimse? Demiyor. Neden? Borcu onun ya. Peki zekatı göstermek neden faziletlidir? Kardeşlerim, kimse zekat vermeyi bilmiyor ya. Kimse zekat vermeyi bilmiyor. Gözü kapalı, gözü görmeyen bir insan kuyuya doğru gitse, oraya düşecek olsa sen şöyle der misin? Dur bakalım ya, bir düşsün de bakalım nasıl bir gümbürtü kopacak. Bir izleyelim bakalım. Sen böyle bir insafsızlık yapar mısın? Tatlı bir söz, güzel bir gülümseme ya da sana yapılan bir yanlışı affetmek, cebinden çıkartıp peşinden başa kaka kaka verdiğin sadakadan daha hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu. Ben filan şahsa verdim dediğin zaman adamın birazcık hukukunu çiğnemiş oluyorsun. Ona eziyet olmuş oluyor. Adam belki bu durumdan hoşlanmayacak. Bunu aşikare etmemeye çalışalım kardeşlerim bireysel olarak. Vermekle ilgili, zekatla ilgili en önemli hususiyetlerden bir tanesi de kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bize bir erdemi öğretiyor. Paylaşmayı öğretiyor, vermeyi öğretiyor. Yetmiyor. Bir de Allah Celle Celaluhu onu hangi edeple, hangi adapla, hangi güzellikle yapmamız gerektiğini de bize beyan ediyor. Şimdi mesela zekat, sadaka, infak nasıl verilir? İn tübdü sadakati fe ni'mahi. Bu sadakayı açıktan verirseniz bu da güzeldir. Ve in tuhfuha ve tu'tuhal fukara, fakire ulaştırdıktan sonra bunu gizli de verseniz hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu. Yani bunun ölçüsünü koyarken bir kere bizde her zaman şu ölçü olmuş. Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Bu hangi ibadetler için geçerlidir? Nafile olan ibadetler için geçerlidir. Peki farz olan ibadet için, yani zekat için bunu açıktan vermek daha hayırlıdır kardeşlerim. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh şunu beyan eder. Zekatı açıktan vermek 70 kat daha faziletlidir. Nafile olan sadakayı, infakı da gizliden vermek 20 kat daha faziletlidir. Yani bir insan sadakayı da açıktan verse bir mahsuru var mıdır? Yoktur. Fakat bunu gizlemek daha hayırlıdır deniyor. Peki buradaki korku ne? Korku riya korkusu. Çünkü nafile hiç zorunlu olmadığın bir ameli göstererek yaptığında insanlar seni övdüğü vakitte bu sefer insanlar övsün, insanlar beğensin diye yapılan bir ibadet haline gelinebilir. Bundan korkmak lazım. Ama senin böyle bir korkun yoksa sen nafileyi de açıktan ver, zekatı da açıktan ver, millete teşvik olsun kardeşim. Ama böyle bir korkun yoksa sen iç dünyanı biliyorsun. Nafile bir ibadet yaptığında, bunu gösterdiğinde hoşuna gidiyorsa, insanların beğenmesi hoşuna gidiyorsa anla ki orada bir hastalık var demektir. Senin gizlemen daha hayırlıdır. Fakat zekata gelince zaten burada övülecek bir şey yoktur. Sebebi çünkü zekat insana farzdır. Yani fakire olan sen borcunu ödüyorsun. Dolayısıyla borcu ödeyene bir alkış gerekmez herhalde. Yani ben şimdi gidip de bir borcumu öderken bak kıymetimi bil. Ben bu zamanda kimse borcunu ödemiyor. Ben sana ödüyorum desem adam ne der bana ya? Ya da gidip de borcunu Faturasını ödeyen bir insana helal olsun lan ne güzel faturanı ödedin falan filan diyor mu kimse? Demiyor. Neden? Borcu onun yahu. Borç borç yani. Borcunu ödeyenin övüneceği bir şey olmayacağı için bu durumda zekata da riya olmaz. Neden? Çünkü borç ödüyorsun. Peki zekatı göstermek neden faziletlidir? Kardeşlerim kimse zekat vermeyi bilmiyor ya. Kimse zekat vermeyi bilmiyor. Ben bazı abilerimiz var, Allah razı olsun, bu işi çok iyi bilirler. Vermeyi çok iyi bilirler. Onlar kendilerini bilir. Onlara buradan selam olsun. Ey kardeşlerim, özellikle sizlere söylüyorum. Sizler vermeyi biliyorsunuz ya, çevrenizdeki esnaf arkadaşlarınıza, iş adamı arkadaşlarınıza görüyorsunuz bundan mahrum insanlar var. Vermeyi bilmiyor adam. Şunların kolundan tutup da şunları kurtarın yahu. Bu durumdan kurtarın. Vermeyi öğretin. En etkili şeyi size söyleyeyim mi kardeşim? Sen esnaf bir adamsın. Zekatın var. Zengin bir adamsın. Zekatın var. Bunu vereceksin. Verirken yanına bu işten anlamayan bir insanı yanına alıp bak kardeş ben zekatımı şuralara, şuralara, şu kuruma, şu talebeye, şu hocaya, şu fukaraya bunları paylaştırıyorum. Böyle böyle yapıyorum. Gel onu sen o işe ortak et. Adam vermeyi öğrensin. Bu bizim borcumuz de. Ben şimdi 50 tane hoca tutsan, o cimri olan zengine zekatı böyle ayetlerle, hadislerle anlatsa senin kadar tesirli olmaz. Benim etrafımda böyle tanıdıklarım var. Yani kaç tane insana vermeyi öğretmiştir. Bazı insanlar var, rakam büyüdükçe hafsalası almıyor. Kimsenin o rakamlarda bir şeyleri verebileceğini aklı almıyor. Şimdi adamın 1 milyon zekatı var. Adam hiç düşünmüyor ki 1 milyon birileri zekat veriyordur. Bizimkiler de mesela çoğunda diyorum, bunu yerine getirenleri tenzih ediyorum. Hayır müessesesi vardır. Mesela adamın 1 milyon zekatı var, gidiyor hayır dağıtıyor. Ya senin borcun var kardeşim zaten, ne hayırı ya? Sen önce borcunu öde. Senin 1 milyon zekatın varken sen 10 bin lira bir yere vermen hayır mı ya? Sen daha borçlusun. Dolayısıyla bu zekatı doğru düzgün veren kardeşlerimiz, veremeyen arkadaşlarına bunu öğretsinler. Bakın bu sizin üzerinize de vebaldir. Bunu en iyi siz öğretirsiniz. Bu konudaki tebliğ size ait. Biz ayet okuruz, hadis okuruz. Tesir eder etmez. Ama seninki tam 12'den vurur kardeşim. Sen onun esnaf arkadaşısın. Onun dengisin. Değil mi? Tutsan kolundan desen ki bak bunu bu şekilde veriyorsun kardeşim. Adam da görsün. Ulan demek ki bu rakamlarda da bir şeyler veriliyormuş. Allah aşkına kardeşlerim birbirimizi teşvik edelim. Yoksa arkadaşımızı biz vermeye teşvik etmediğimiz zaman en büyük kötülüğü yapmış oluyoruz. Bunu tabiri caizse şöyle düşünün. Gözü kapalı, gözü görmeyen bir insan kuyuya doğru gitse, oraya düşecek olsa sen şöyle der misin? Dur bakalım ya bir düşsün de bakalım nasıl bir gümbürtü kopacak. Bir izleyelim bakalım. Sen böyle bir insafsızlık yapar mısın? Yapmazsın. O zaman sen mesela zekatı veren bir insansın, namazı kılan bir insansın. Namazı kılmayana, zekatı vermeyene Elinden tutmazsan inan buna benzer bir şey yapmış oluyorsun. Gelin kardeşlerim, etrafımızda bunlardan mahrum olan insanların elinden tutalım, onlar da kurtulsunlar. Tekrar özetliyorum. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Vermeye senin ihtiyacın var kardeşim. Sen vereceksin, kendini kurtaracaksın ve cennette bir yer alacaksın. Yoksa yok. Allah Celle Celaluhu bu mübarek mevsim hürmetine gönüllerimiz yumuşamış. Hem kendimiz bunu Allah'ın izniyle hakkını vererek yerine getirelim. Bir de bundan mahrum olanların da elinden tutalım. Bir edepte nedir? Bak Rabbimizin Celle Celaluhu şu ayetini de verirken hiç unutmayalım. Nedir o? Kavlun ma'rufun, güzel bir söz. Ve mağfiretun, ve insanlara merhamet etmek, mağfiret etmek, insanları bağışlamak hayrun min sadakatin. Şu sadakadan daha hayırlıdır ki yetbe'uha eza, ardından ona eziyet veriyorsun. Toparlıyorum. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki tatlı bir söz, güzel bir gülümseme ya da sana yapılan bir yanlışı affetmek, cebinden çıkartıp peşinden başa kaka kaka verdiğin sadakadan daha hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla peşinden eziyet vermek ne demek oluyor? Başa kalkmayacaksın. Adamı teşhir etmeyeceksin. Sağda solda ben filana yardım ettim demeyeceksin. Bak bu kurumsa olabilir. Filan kuruma destek oldum diyebilirsin. Böyle markalaşmış bir sürü hayır kurumlarımız var. Bunu yapabilirsiniz. Ama ben filan şahsa verdim dediğin zaman adamın birazcık hukukunu çiğnemiş oluyorsun. Ona eziyet olmuş oluyor. Adam belki bu durumdan hoşlanmayacak. Bunu aşikare etmemeye çalışalım kardeşlerim bireysel olarak. Başa kalkmayalım. Sağda solda o filan dar durumdaydı, onu ben kurtardım demeyelim. Bunu dediğimiz zaman ne oluyor? Eziyet olmuş oluyor işte. Dolayısıyla bunu yapmaktansa güzel bir selam vermek, tatlı bir söz söylemek o parayı vermenden daha hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu. Ne güzel Allah'ımız var, bize ne güzel şeyler öğretiyor. Diyor ki yani gideceksin, adama vereceksin, verirken de mahcup sen olacaksın. Ya sen olmasaydın ne yapacaktık kardeşim? Biz şu zekatımızı kime verip de kurtaracaktık kendimizi? Verdiğin yere sanki borçluymuşsun gibi davranacaksın. En güzeli, en edepli hali budur. Allah bu amelleri yerine getirmeyi nasip etsin. Bir. İkincisi de edebiyle hakkını vererek Allah'ın memnun olacağı şekilde yerine getirmeyi Rabbim nasip etsin inşallah.